El Fethur Rabbani vel Feyzur Rahmani. Sultanül Evliya Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani Hazretlerinin sohbetleri. 33. Sohbet. Ahiret günü Allah'ın görülmesi.
Bu konuşma Hicretin 545. yılında Cemaziyel Ahir'in 13. günü pazar sabahı dergahta yapılmıştır.
Kim ki İzzet ve celal sahibi Allah'ı seven birisini görürse, o kalbiyle Allah'ı gören ve özüyle de onun huzuruna dahil olan kişiyi görmüş demektir. İzzet ve celal sahibi Rabbimiz, görülen ve mevcut bulunan bir şeydir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlar: Siz Rabbinizi tıpkı güneşi ve ayı gördüğünüz gibi göreceksiniz. Öyle ki onu görmede hiç noksanlığınız olmayacak. Net ve açık şekilde göreceksiniz. Şanı yüce olan Allah bu dünyada kalp gözüyle görülür. Ahirette ise kafa gözüyle görülür. Onun benzeri hiçbir şey yoktur. O hakkıyla işiten, gereğiyle görendir. Onu sevenler yalnız ona razı olmuşlar, onun gayrine asla iltifat etmemişlerdir. Onu sevenler yalnız ondan yardım istemişler, ondan gayrısından tamamen kopmuşlardır. Fakirliğin acılığı onların nazarında tatlılığa dönüşmüştür. Dünya hayatının meşakkatlerine katlanmak onlardadır. Allah'ın takdirine ve dünyevi sıkıntılara razı olmak onlardadır. Allah'ın takdirini ve dünyevi meşakkatleri nimet bilmek onlardadır. Onların zenginliği fakirliklerindedir. Sevinçleri hastalıklarındadır. Fakirlik içinde bulunsalar da kendilerini zengin sayarlar. Hastalık içinde olsalar da neşelenirler, sevinçlenirler.
İnsanlardan ayrı bulundukları nispette Allah ile olan yakınlıkları artar. Onlardan uzaklaştıkları oranda Allah'a yaklaşırlar. Rahatı meşakkatte bulurlar. Müjdeler olsun size ey sabırlılar! Ey Allah'ın takdirine razı olanlar! Ey yalnız Allah'a razı olup onun gayrinden alakasını kesenler! Ey nefslerinden ve hevai arzularından geçenler! Ey ahali! Ona boyun eğiniz, ona teslim olunuz. Onun gerek sizin hakkınızdaki ve gerekse sizden başkaları hakkındaki tasarruflarına razı olunuz. Sizden daha iyi bilen zata karşı bilgiçlik taslamayınız. İzzet ve celal sahibi Allah, Bakara suresi 216. ayetinde şöyle buyurur. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Benim önümde akıllarınızdan ve bilgilerinizden iflas etmiş olarak ayaklarınız üzerinde durunuz. Ta ki onun ilmine nail olasınız. Hayretler içinde seyran ediniz. Bir şeyi ihtiyar etmeyiniz. Onun hakkında hayretlere dalınız. Ta ki size onu tanıyacak ilim gelsin. Sizde onu tanıyacak ilim hasıl olsun. Hayret baştadır. Birinci mertebede gelir. İkinci mertebede ilim gelir. Üçüncü olarak ise malumata ulaşmak gelir. Malumata hayretten ve ilimden sonra kavuşulur. Kasıt öncedir. Önce kastedilir. Sonra da maksuda vasıl olunur. İrade muradın husulünden öncedir. Önce irade edilir, sonra da murat hasıl olur.
Dinleyiniz, bildiklerinizle amel ediniz. Hiç şüphe yok ki ben iplerinizi büküyorum, gevşekliklerini gideriyor, sağlamlaştırıyorum. Benim sizden başka düşüncem yok. Sizden başka tasam yok. Ancak sizi düşünüyor, sizin için endişe ediyorum. Ben bir kuşum. Nereye konarsam yemimi hemen oracıkta toplarım. Sizler ise atılmış çakıl taşlarısınız. Ey hakikatlerden mahrum kalmışlar! Ey faydasız yükleri yüklenmişler! Ey nefslerinin esiri olanlar! Ey hevai arzularla düşünüp, hevai arzularla hareket edenler! Allah'ım, sen bana da merhamet et, onlara da.